Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yazım düzeni formülünden bahsedeceğim. Yazım düzeni formülü her sözcüğün ilk harfini büyük, diğer harflerini küçük yapar. Örneğimizde sol tarafta oldukça düzensiz bir şekilde yazılmış metinler var. Bunları çok daha düzenli bir hale getireceğim. Eşittir diyerek başlıyorum ve formülümüzün ilk üç harfini yazıyorum. Yaz yazdıktan sonra yazım düzeni belirdi. Üzerine çift tıklıyorum. Formül benden sadece bir metin istiyor. Ben de A iki adresine tıklıyorum. Ardından parantezi kapatıyorum. Şimdi formülümüzün son durumuna bir bakalım. Eşittir yazım düzeni yazdık. Parantez açtık. Ardından da A iki adresine tıkladık. A iki adresindeki metni oldukça düzenli bir şekilde sağ tarafta görüyoruz. Formülü diğer hücrelere uygulayabilmek için aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi sol taraftaki düzensiz metinler sağ tarafta oldukça düzenli bir şekilde belirdi. Siz de çalışmalarınızda yazım düzeni formülünü rahatlıkla kullanabilirsiniz.